İki gün önce ülkenin gündemine düşen haberi hatırlıyorsunuzdur. Biraz da sansürlemem gerekiyor buradaki olayları. Çünkü sarı dolar yiyebilirim. Yememek için basitçe anlatacağım veya haberin detaylarına bakabilirsiniz. Linki yorumlara koyacağım. Kars'ta lise öğrencisi on yedi yaşındaki bir kız kendisini köyde üç senedir rahatsız eden, onunla evlenmek isteyen, onu kaçıracağını söyleyen adamı köyün meydanında öteki tarafa uğurladı diyelim. Sonrasında da tutuklanıyor. Şu anda hakim karşısına çıkmayı bekliyorlar. Bu olay üzerine konuşayım dedim. Çünkü nereden tutsan elinde kalıyor. Kızı üç yıldır düzenli olarak taciz etmiş bir adam var ortada. Artık yok. Kız biletini kendi kesmiş adamın. Buradaki olayların detayına girdiğinde daha da sinirlenmen gerekiyor. Tamamen sistemin bozukluğundan kaynaklı bir olay bu. Kız gidip bu durumu şikayet edebilseydi, şikayet ettiği merciler bunu ciddiye alabilseydi şu an bambaşka bir yerdeydi. Hayatına rahat rahat devam edebiliyordu. on yedi yaşında bir öğrencisin ve bundan sonraki hayatın aşağı yukarı ne olacağı tahmin edilebiliyor. Hapse girdin. Bir kere o hapisteki kültürden dolayı bir çöküş yaşayacaksın. Hapisten çıktın, içeriye girdi diye iş bulmakta zorlanacak. Zaten eğitim hayatı yalan olmuş olacak. Hapiste gördüğü çökmeler nedeniyle çıktıktan sonraki hayatında, özellikle sosyal hayatında insanlarla arasında belli mesafeler olacak. Onun için normal gelebilecek şeyler başka insanlara çok sert geleceği için insanlar onlardan uzaklaşabilecek veya bulduğu insanlar da kendi gibi insanlar olabilecek. Nereden baksan ayrı bir sıkıntı oluşuyor bu durumda. Üzücü. Sistem böyle olursa, tacizcilere, sapıklara yargı karşısında herhangi bir ceza kesilmezse veya kesilen cezaların da komik cezalar olması devam ederse insanlar da kendi işini kendi görmeye başlar. Bunlar daha başlangıcı bu arada. Çünkü yargı mekanikleri hala düzgün çalışmıyor. Özellikle kadınlar arasında gayet iyi bilinen bir gerçek var. Böyle durumlarda başvuruda bulunduğunda takmıyorlar ya. Yakın dönemde bununla ilgili bir şeyden dolayı da çok sinirli olduğum için daha da sinirliyim bu konuda. Bir arkadaşımın evine sapık dadandı. Herhangi bir şey yapılmıyor. Ama mesela diyelim ki o kişiyi biz bulduk. Diyelim ki böyle biraz güzellikler yaptık o sapığa ve sapık şikayetçi oldu. Sapıklığından daha fazla cezayı biz yeriz. Hatta ona sapıklığı için bir ceza verilir mi o bile şaibeli. Sistemin bozuk olması böyle konularda çok önemlidir. Tabii ki burada benim sözüm hiçbir şey ifade etmez. Bu konularda baskıyı uygulaması gereken kişiler tırnak içinde devlet büyüklerimiz. <laughs> Tabii ki onlar da uğraşır mı bunlarla? Onlar da şu an işte koltuk derdinde veya daha önemli meselelerle uğraşıyorlar. Bir sonraki seçimin ne zaman yapılması gerektiği gibi falan ya da işte Cumhurbaşkanı adayının kim olması gerektiği gibi. O sırada da işte ne olacak? Böyle insanlar kendi hayatlarından oluyor, geleceklerini yok ediyorlar falan. Kimin umrunda ki? Siyasiler zaten bu konuyu bayağı bir boşladı. Çünkü yeteri kadar gündem de olamadı bu konu. Bir iki haberlere çıktı sonra tamam. Biliyorsunuz ki Türkiye'de muhalefet içinde, iktidar içinde bir konu üzerine belli bir sayıda tweet atılmıyorsa, mesela elli bin tweet atılmıyorsa o olay aslında bir sorun değildir. Veya onu meclise taşımazlar, partiye taşımazlar. Çok sinirliyim bazı insanlara. Elime verseler O bazı insanlara, sistemin bu hale gelmesini sağlayan o bazı insanlara ve bunlar net bir şekilde şu siyasi görüştendir de demiyorum. Sevgi manyağı yaparım ya, böyle tokat manyağı yaparım o insanlara. Sinirim çok yüksek böyle insanlara.